Bizi.
Oo Suat, ben burada ne diyorum, sen ne diyorsun? Oy.
Kamyonetten bir iz yok mu?
Henüz yok Rıza Baba. Ama bütün ekiplere verdik bilgisini. Çıkar bir yerden.
Hastaneyle konuştum. İcra memurlarının durumu iyi.
Güzel.
Ayça misafirhanede. Evi de korumaya aldık. İlk nöbet Arda ile Yasemin'de.
Yeni gelenler için bir kere daha geçiyorum. Bu peşinden koştuğumuz Servet. Normal bir herif değil. Silahlı ve komando eğitimi var. Yakın temasa girersek çok dikkatli oluyoruz.
Bu kötü oldu.
Ne?
Adamın komando eğitimi almış olması diyorum. Çok sakat.
Ne demek istiyorsun sen Buzu?
Gübre. Servet kamyonetinin kasasında çuval çuval gübreyle kaçtı çiftliğinden. Adam komando eğitimi almış diyorsunuz. Patlayıcı yapmayı biliyor demektir. Gübre de en kolay bomba malzemesi. Amonyum nitrat. Yani Servet eğer isterse 2 dakikada bomba yapabilir. Elinde bol bol malzemesi var.
Yapabilir demek başka, yapacak demek başka.
Aynen. Adam manyak tamam da o gübreleri bilerek götürmedi ki yanında. Çuvallar tesadüfen kamyonetteydi.
Adamın derdi kaçmak. Kamyoneti bile sallamış olabilir bir yere. Aklına mı gelecek bomba yapmak?
Bence olabilir. Ya şimdi söyledi Mesut abi. Adam normal değil.
Yani saçma mı? Evet. Amaçsız mı? Evet. Ama işin içinde Servet varsa, o kadar malzeme varsa bombalı saldırıda bir ihtimal.
İnşallah uzak bir ihtimaldir ha?
Neredesin Ayça, neredesin? Ayça nerede lan?
Ben bir içeriği kolaçan edeyim. Anahtarı alabilir miyim?
Hiç merak etmeyin. Biz sabaha kadar dışarıda olacağız.
Allah razı olsun kızım.
Allah kahretsin.
Biz kapıdayız. Telefonlarımız da sizde var. Bir şeye ihtiyacınız olursa çekinmeden arayın bizi.
Sağ olun.
Tontonlar ha.
Yazık ya. Sabaha kadar buradayız deyince nasıl sevindiler.
Ya yiyecek bir şeylerimiz var mı?
Çantamda var bir şeyler. Ama su almamışım.
Hadi ya. Arabada yok mu?
Bu çanta ne burada Fatma?
Hangi çanta? Bilmem ki.
Polisler mi unuttu acaba?
Hı?
Allah kahretsin! Ambulans çağır! Ambulans çağır!
45-44 merkez. 45-44 merkez.
Merkez dinlemede.
Bilinen yere çok acil ambulans. Tekrar ediyorum. Çok acil ambulans.
Anlaşıldı, tamam.
Arda dikkat et. Arda!
Kahretsin!
İyi misin?
Dur.
Arda iyi misin?
Dur!
İlk geldiğinizde içeriği kontrol ettiniz mi?
Evet. Önce ben girdim. Her yere baktım ama bomba falan görmedim.
Göremezdin zaten. Kim bilir nereye saklamıştır.
Zavallı insanlar paramparça oldular.
Gidin dinlenin hadi biraz. Geçmiş olsun.
Sağ olun komiserim.
Sağ olun komiserim.
İncelemeyi tamamladım, siz de.
Tamam komiserim.
Ne buldun Buzo?
İkisi de eks. Feci durumda. Kokuya bakılırsa amonyum nitrat bu.
Bomba ihtimali uzak değilmiş amirim.
Maalesef. Maalesef. Kızlarına haber verdiniz mi?
Ben şimdi arıyorum.
Elindeki malzemenin ne kadarını kullanmıştı sence?
Vallahi amirim çok azını kullanmıştır. Adamın elinde 8-10 çuval malzemesi var. Burada harcadığı bir çuval bile etmez.
Yani istese kıyamet koparabilir, öyle mi?
Aynen. Başın sağ olsun Ayça. Yani başka ne denir bilmiyorum.
Nasıl yapar? Bu kadarını nasıl yapar? Annemle babamdan ne istedi?
Neyin cezası bu Allah aşkına?
Bak Ayça. Bu kaçıncı soruşumuz? Yine soruyoruz çünkü bu adamı bulmamız lazım. Sana soruyoruz çünkü yıllarca en yakını sendin bu adamın. Servet'in gidebileceği, saklanabileceği bir yer yok mu ya?
Hiç mi aklına bir şey gelmiyor Ayça?
Var. Bir ev var. Babamdan kaldı diyordu. Harabe ama eski gecekondu gibi.
Yerini tarif edebilir misin bize?
Ederim.
Ben ekibe haber veriyorum.
Ya Ayça, madem biliyordun böyle bir yer olduğunu neden söylemiyorsun daha önce?
Korktum. Sonra öğrenir de benden çıkarır hıncını diye korktum.
Ayça, korkunun ecele faydası olmuyormuş ama değil mi? Daha önce söylesem belki şimdi annen, baban...
Gelmeyin üstüme. Allah aşkına gelmeyin üstüme. Ben bitmişim zaten.
Tamam, oraya geçince sağda. Tamam, doğru yoldayız. Geliyoruz, az kaldı. Destek ekip de hemen arkamızdaymış.
Yalnız göndermese miydik çocuklar usta?
Kim kim gittiler şimdi?
Murat, Ali, Leyla, Muzo. Ayrıca destek ekip.
Sakin olun. Adamın orada olup olmadığını bile bilmiyoruz daha.
Ver bana onu sen. Şu arkasını tak. Siz kalın. Ben bir kontrol edeceğim.
Tamam.
Temiz görünüyor. Yine de dikkatli olmak lazım.
Buradaymış ha?
Burada hazırlamış düzeneyi.
Yeni almış bu telefonları. Hat numaraları yazıyor burada.
Bu patlattığı evin krokisi mi?
Bence başka bir yer burası abi.
Bence de.
Neresi belli değil ama.
Kendini hazırlamış bunu. Kendi bildiği bir yer. O yüzden detay yok. Bundan yer tespiti yapmak imkansız.
Aylin, sana birkaç tane numara vereceğim. Lokasyon bulmamız lazım. Adam gene patlatacak.
Toplayın ne varsa.
Tamam komiserim. Tamam komiserim.
Bu kadar telefona ne gerek var ki bomba için?
Biri düzeneğin içine, biriyle de arama yapacak işte.
Adam sağlam yapıyor işini. Kendi hattını kullanmıyor.
Buldum.
Neresi?
Dudullu. Bakıyorum haritadan. Dudullu'da bir banka şubesini gösteriyor sinyal.
Şey değil mi banka?
Çiftliğe icra yollayan banka.
Yani adam bankadan da intikam alacak. Alo, alo Muzo. Hemen Dudullu'ya geç. Orada lazımsın bize.
Anlaşıldı. Gidiyoruz.
Sen burada bekle, tamam mı?
Ben Dudullu'ya gidiyorum.
Kolaçan et.
Orada bulmuşlar sinyali.
Tamam. Biz buradayız, bekleyeceğiz. Hadi.
Ne zaman açılacak bu ya?
Hah, açıldı galiba. Açıldı mı?
Yok, açılmadı.
Benim de çok acil bir işim vardı ya. Bir an önce havale yapmam lazım. Ne yapacağım şimdi?
Ya bizim de işimiz var. Hepimizin işi acele. Bekleyeceğiz, ne yapacağız? Tabii.
10 dakika sonra açarsın kapıyı.
Tabii müdürüm.
Bu araç kimin?
Sahibini bulamadık. Sabah geldiğimizde buradaydı.
Bankanın önüne araba mı bırakılırmış? Ara polisi gelsin çeksin. Aklı başına gelir belki.
Tamam müdürüm.